Hocam siz kalkınma konusunda uzman bir isimsiniz ve Türkiye'nin kalkınma hamlesi hep tarih boyunca konuşulur. İşte Atatürk'ün yaptığı hamleler vardır. Arkasından bir durağanlık başlamıştır vesaire. Arkasından Menderes'in bir zamanında atılmış hamleler vardır. Daha sonrasında da Necmettin Erbakan'ın ortaya atmış olduğu modeller vardır. Fakat bir yandan Demirel'in attığı adımlar, Özal'ın attığı adımlar vesaire. Bu konuda siz nasıl görüyorsunuz? Türkiye ne yazık ki kalkınma hamlesini yarım mı bıraktı, yoksa böyle bir kalkınma hamlesi zaten doğru düzgün olmamış mıydı? Ne dersiniz?
Şimdi Asım Bey, kalkınma lafı gayet modern bir laftır aslında ve çok da yenidir yani.
Hı hı.
Batı'da da yenidir bu. Bu 19. yüzyılda kullanılmaya başlanmış, 20. yüzyılda daha çok ele alınmış. Özellikle de 2. Dünya Savaşı'ndan sonra modelleriyle şekillenmiş bir modern disiplindir aslında. Ama iktisadi kalkınmanın modern iktisadi temelleri ta bilimsel devrime, reform ve Rönesans'ın hemen sonrasına kadar gider. Ve bunların hemen sonucunda zaten birinci sanayi devrimi, ikinci sanayi devrimi ve tabii ki bilimsel devrimle birlikte başlıyor.
Evet.
Mesele şudur. Osmanlı, Türk Osmanlı medeniyeti Orta Asya'dan kalkıp Anadolu kapılarına kadar gelip Balkanlara kadar uzanan serüveninde genel olarak öğrenen bir medeniyet kurmuştu. Çok dinamik, sürekli akan, üzerinden geçtiği Fars medeniyetinden, İslam medeniyetinden, Bizans, Roma Bizans geleneğinden öğrenen, öğrenmekten hiç yüksünmeyen, bunları harmanlayan, faydalanan ve sürekli kalkınma çizgisini yukarıya çeken bir öğrenen medeniyetti. Osmanlı'nın özellikle İstanbul'un fethiyle beraber gelen o özgüveni, işte Japonlarda da demiştim bu felakete neden oldu. Osmanlı'nın İstanbul'un fethi ve devamında Yavuz Kanunu ile gelen cihan şümül bir imparatorluğa dönme özgüveni Osmanlı'yı bir öğrenen medeniyet olmaktan çıkarttığı gibi özgün ne geliştiririz noktasından da çıkarttı maalesef. Dolayısıyla Osmanlı bu zirveyi doğru gördüğü yerde bir yandan İslam ve Türk medeniyetinin ilgisini öğrenen ve kalkınmacı boyutlarıyla keserken bir yandan da Batı kimdir ki kafir, gidip gidip tokatlayıp dönüyoruz nedir ki noktasına getirdi ve çok araştırmaların burada kırılma olduğunu gösteriyor ve tam da zirvede olduğu yerde gösteriyor.
Hı hı.
Osmanlı'nın özgüveni hamle yapmak yerine geçmişteki öğrenme performansından ve günümüzde Batı'da olup biten 1500-1600'lü yıllarda Batı'da olup bitenlerden kopması noktasına geldi. Ve 1500'lü yıllardan beri Osmanlı, ki o 1500'lü yıllar, özür diliyorum Asım Bey, Batı ve Osmanlı medeniyetinin tam birbirini yakaladığı yerdir. Yani Batı düşüşte, Osmanlı çıkışta, Kanuni ile birlikte bu makas kesişiyor. Devamında Osmanlı'nın yukarı gitmesi, Batı'nın aşağı doğru gitmesi beklenirken tam tersi ondan sonra Batı yükselişe geçiyor ve Osmanlı duranlığa geçiyor. Bunda Batı'nın etkisi yok.
Evet.
Bunda Osmanlı'nın kendi hayata bakışının etkisi var. Şimdi bu geleneği o kadar uzun bir hikaye ki Batı'da olan ve Osmanlı'da olan, Atatürk bunu okuyabilen ve bu 10. yüzyıldaki Batı'daki Great Divergence dediğimiz o büyük kopuşu çok iyi okuyan, savaş alanında silahlardan, cephanelerden, ordunun örgütlenmesinden, lojistiğinden, donanımından, eğitimine kadar, çünkü ordular ve savaşlar o dönem teknoloji, her şeyin ölçüldüğü, test edildiği, görüldüğü yer.
Hı hı.
Medeniyet savaş alanlarında karşılaşıyor birbiriyle. Arka tarafta ne yaparsa yapsın.
Hı hı.
Onu gördüğü için de oradan bir çıkış yapmak istedi. Ve bana göre Atatürk'ün özellikle 1930'la ölene kadarki süresinde kaydettiği çok korkunç derecede olumsuz dünya konjüktüründe, büyük buhran konjüktüründe, Batı'da faşizmin, Mussolini, Hitlerizmin, Rusya'da Stalin terörünün estiği bir konjüktürde Atatürk onlarla mukayese edildiğinde otoriter bir lider elbette ama hiç ne bir Hitler oldu, ne bir Stalin oldu, ne bir Mussolini oldu.
Hı hı.
Bunu da takdir edip kabul edelim. Ve bu koşullarda Atatürk Türkiye'nin son iki asrında ilk defa hem büyük bir iktisadi kalkınma başarısı sağladı, hem de ilk defa duyunu umumiye borçlarını öderken demir yollarını, limanları kapatacak, bunları millileştirip paralarını verip yabancılara gidin bunlar yerli olacaktır dediği bir ortamda ilk defa bütçe fazlası verdi. Hakikaten tırnak içinde söylüyorum, Atatürk'ün diğer alanlarını bilemem, onları uzmanları konuşsun ama iktisadi alanda yaptığı şeyin adı tırnak içinde iktisadi kalkınma mucizesidir Atatürk'ün yaptığı.
Evet.
Şimdi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu planlı kalkınma Menderes döneminde değildir. Bu daha çok dünyadaki planlı kalkınma 1960'larda revaçta oluyor bütün dünyada ve o dönemde Türkiye doğru bir şekilde dünyaya adapte oluyor. Biz de oraya geçiyoruz.
Hı hı.
Süleyman Demirel'le bilhassa planlı kalkınma konusunda dünyayla paralel bir pozisyon alınıyor ve Süleyman Demirel gerçekten büyük bir yatırımcıdır yani o anlamda.
Evet.
Ama son tahlilde şunu söyleyelim Asım Bey, aslında konu budur. Yani 70'leri, 80'leri, 90'ları, 2000'leri ve bugün 18 senedir Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koyduklarına şöyle 50 senelik, 60 senelik perspektiften baktığımız zaman esas olan bu zaten. Yani konjüktürel sıkıntıları ve hastalıkları değil, uzun vadeli değişmeyen trendleri yakalamamız lazım. Orada anlıyoruz neyi biz yapamıyoruz. Şimdi Türkiye'nin 1980'lerde sorununu hiçbir hükümet çözebildi mi? Hayır.
Bütçe açığı sorununu hiçbir hükümet çözebildi mi? Hayır. Borç sorununu Türk devletinin hiçbir hükümet çözebildi mi? Hayır. Türk lirasının devalüe olması ve değerini hiç tutturamayışı sorununu hiçbir hükümet çözebildi mi? Hayır. Hiçbir hükümetin döneminde biz faiz konuşmaz hale gelebildik mi? Hayır. Bakın size bir çırpıda 5 tane devasa hastalıktan bahsettim. Ve bunların hepsi de sonuç. Hiç doğru süreç yönetimi olmadığı için, doğru konuya, mevzuya yaklaşım olmadığı için sonuçları hiçbir hükümet, hiçbir siyasi lider dönüştüremedi. İşte ben burada elimizde bir büyük medeniyet sorunu olduğunu söylüyorum. Bugün Türk medeniyeti Japonya'nın yaptığına benzer, Almanya'nın yaptığına benzer şu kalkınma olgusu bizden ne istiyor arkadaş sorusunu sorup buna kapsamlı, tutarlı, teşekküllü cevap vererek konunun üzerine gidemediği için, hep parçalarla uğraştığı için, hep sonuçlarla uğraştığı için bir türlü süreçleri kaderini lehine dönüştürememektedir. Ve bunu kimseyle konuşamıyoruz.